Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün muhteşem bir ürünle geldim. Ve gerçekten çok kalıcılı ve faydasını görebileceğiniz bir ürün. Biocure. Öncelikle size nasıl uygulanması gerektiğini hemen anlatmak istiyorum. Ben 2-3 ay kadar denedim. Uyguladıktan sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de çok memnun kalırsınız. Öncelikle tüm saç tipleri için uygun olan tuzsuz şampuanımızı saç diplerimize masaj yaparak uyguluyoruz. Daha sonra 1-2 dakika bekledikten sonra saçlarımızı duruluyoruz. Bu işlemden sonra saçlarımızı gördüğünüz gibi benim gibi hafif nemli bırakıyorsunuz. Ve tabii ki Brezilya keratinimizi uygulamaya geçiyoruz. Şöyle bir kabın içine boyama fırçasıyla 30 gram kadar ekleme yapıyorsunuz içerisine ve saçlarımızı ayırarak ufak ufak uygulamalar yapıyoruz. Ben uyguluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben uygulamamı yaptım. 15-20 dakika kadar bekliyoruz. Daha sonra bir fön fırçası yardımıyla saçlarımızı kurulayıp fön çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ben fön çekme işlemimi gerçekleştirdim. Şimdi sıra saçları düzleştirmeye geldi. Ve sonuç arkadaşlar, inanılmaz güzel, sağlıklı ve parlak saçlara siz de sahip olmak istiyorsanız hemen Biocure'u siz de sahip olun.